Ulan şu topu adam gibi vur be.
Hey gidi hey, pıtırcık deyip geçme, top böyle oynanır aslanım.
Kızsın falan ama güzel oynuyorsun Pıtırcık.
Senden öğrendik bir şeyler. Usta Kınalı.
Sen uslanmazsın, gidelim öyleyse.
Nereye getirdin beni kötü şeytan?
Sen beni bir türlü anlamıyorsun Kınalı. Ne o? Az önce kızın ağzına düşecektin. Yoksa diş doktoru musun sen? Neyse ne işte, böyle yanı başında biterim ben adamın.
Bırak beni gideyim kötü şeytan.
Hemen öyle gidemezsin. Şimdi seni neye dönüştürsem bir düşüneyim. Kurbağaya mı dönüştürsem yoksa su aygırına mı? Düşünelim bakalım. Tamam, buldum.
Hayır kötü şeytan, bırak beni gideyim.
Seni şapkalı bir kardan adama dönüştüreceğim.
Hayır ya hayır, lütfen yapma kötü şeytan.
Kardan adama dön bakalım.
Kötü şeytan neden yaptın? Neden?
Hadi ben kaçtım, sen de evine yallah.
Sabahta oldu, annem beni bu halde görürse kalbine iner. Çok da susadım. Anneme görünmeden mutfaktan su içip kaçayım. Ama önce üzerimi değiştireyim. Oh be. Tüh ya, yakalandık. Anne dur hemen korkma ya, benim oğlun Kınalı.
Ay bayılıyorum. Sabri koş çabuk.
Ah kötü şeytan, yine yaptın kötülüğünü. Ne yapacağım şimdi, Kıvırcığın yanına gitsem mi ki? Başka da çarem yok. En iyi arkadaşlarım onlar benim. Yusuf var, Tombul, Kıvırcık ve Pelin. Bu arkadaşlarımdan başka kimse yardım edemez bana. Üşümeye de başladım. Kafam çok üşütüyor beni. Önce Pıtırcık'a gideyim.
Sen de kimsin?
Korkma sakın Pıtırcık, Kınalıyım ben. Gülme Pıtırcık, gülme.
Ama başındakiyle çok komik görünüyorsun Kınalı.
Şeytan kardan kafa yaptı beni. Eski halime dönmem için bana yardım eder misin?
Kınalı yardım etmek isterdim ama babam dükkanı bana bıraktı. Burayı bırakamam.
Peki Pıtırcık Tombul'un yanına gideyim. Belki o ne yapacağımız konusunda fikri vardır.
Umarım eski haline kavuşursun Kınalı.
Tombul okuldan dönmüş müdür acaba? Otobüsten inen Tombul değil mi ya? Hey Tombul, bekle beni.
Sen de kimsin ya, yoksa Pinokyo musun?
Dalga geçme benimle Tombul.
Ne koydun lan kafana?
Hadi bana yardım et Tombul.
Annem evde bekliyor, kusura bakma Kınalı.
Yine kaldım tek başıma. Arkadaşım Yusuf'a gitmekten başka çarem kalmadı.
Kınalı bu sen misin?
Evet Yusuf. Bak şeytan yine beni neye çevirdi.
Kimseye görünmeden zaman makinesine ulaşmamız lazım.
Aman Yusuf, yine dinozora dönüşmeyeyim. Hem neyle gideceğiz oraya?
Babamın arabasını kaçıracağım, çabucak gideriz.
Arif amca arabanın olmadığını görünce çok kızacak.
Yapacak bir şey yok. Daha fazla vakit kaybetmeden seni eski haline döndürmemiz gerekiyor. Biraz daha vakit kaybedersek sonsuza kadar böyle kalabilirsin Kınalı.
Öyleyse elimizi çabuk tutalım Yusuf.
Hazırsan başlatıyorum Kınalı.
Eski halime döneyim ne olur.
Oley be, kurtuldum.
Bence o kadar erken sevinme Kınalı.
Yine ne oldu Yusuf ya?
Sanırım bu sefer de tavşana dönüştün.
Ne, tavşana mı dönüştüm?